Hayat kalitemizi arttıracak alışkanlıklar. İlki, hayatımızda en az bir konuda bir rutin oluşturmak. Neden mi önemli? Bu hayatımıza verimlilik katar, düzen katar, istikrar katar. Bu da hayat kalitemizi artırmaya etki eder. Gün içinde sabah hemen kalktığımızda yatak ucumuzda yaptığımız birkaç dakikalık nefes egzersizleri yahut bir bardak su içerek güne başlamak yahut benim de uygulamaya çalıştığım sabah kalktığımda erken saatlerde spor alışkanlığı ve kahvaltıdan önce kitap okuma alışkanlığı. Bunları hayatımıza katarak ve birçok örnek verilebilir tabii ki, kendimize güzel alışkanlıklar katabiliriz. İkincisi, hayata erken başlamak. Güne erken başlamak. Hayatımız hepimize aynı zaman dilimi verildi değil mi? yirmi dört saat ve bunun değerinin ne kadar farkındayız, ne kadarını gerçekten verimli kullanabiliyoruz. Bir diğer alışkanlık spor alışkanlığı ve olmazsa olmazımız olmalı. Neden mi? Çünkü biliyoruz ki sağlam kafa sağlam vücutta bulunur ve spor yapan insanların düzeni, istikrarı ve hayattaki başarılarına sizler de şahit olmuşsunuzdur. Biz de küçük adımlarla sporu da hayatımıza katabiliriz. Bir diğeri bağımlı olduğumuz eşyalardan kurtulmak. Biliyoruz ki bağlı olmak başka, bağımlı olmak başka. Biz nelere bağımlıyız? Bunları fark ederek bu bağımlı olduğumuz eşyalardan kurtularak hayat kalitemizi arttırabiliriz. Bir başkası doğal gıdalar tüketmeye dikkat etmek değil mi? Bu da hayatımızda ne kadar kıymetli, bunu hepimiz fark etmişizdir. Ve zaten gündem olarak da birçok doktorumuzun bize anlattığı sağlık, sağlık, sağlık ve doğal gıdalar. Bunlara da dikkat edebiliriz ve rutin haline getirebiliriz. Bir başka alışkanlık ise ertelemeyi bırakmak. Hayatımızda yaşadığımız bazı şeyler vardır değil mi? Ertelediğimiz için. Ben de dün akşam bir tanesini yaşadım. Son dakikaya bıraktığım bir şey istemediğim gibi sonuçlandı. Öğrenmiş oldum. Tekrar tekrar öğretiyor hayat bize. Biz de bunu deneyimliyoruz. Onun için zamanında ne yapmayı istiyorsak onu yapabilmek bir rutin haline getirebildiğimiz bir şey olsun. Bir diğeri de yazmayı sevmek. Neyi mi yazacağız? Planlarımızı yazabiliriz. Hayallerimizi yazabiliriz. Duygularımızı yazabiliriz. Ki biliyorsunuz ki duygular bizi A noktasından B noktasına götürür. Yani aslında biz hayatta ne yapmak istiyorsak duygularımızla hareket ediyoruz. Onları yazdığımızda ise farkındalığımız yükseliyor ve hayatımızı istediğimiz şekilde yönlendirebilmek için bir fırsatımız oluyor. Bir başka alışkanlığımız ise sadeleşmek. Gereksiz sözlerden, gereksiz davranışlardan, gereksiz eşyalardan, gereksiz insanlardan sadeleşmek. Değil mi? Burada aklıma bir hikaye geldi, hemen anlatayım. Bir zirve tırmanışında ekip başkanları bilgi veriyor. Sırtınızdaki gereksiz fazla eşyaları lütfen bırakın çünkü zirveye tırmanmak o kadar da kolay değil diyor.
Sadece bir kişi bazı şeylerini bırakamıyor, her şeyin ona gerekli olduğunu düşünüyor ve sırtındaki yüklerle yola koyuluyor, en önden gidiyor. Ve yolda ilerlerken arkadaşları birebir yolun kenarına bırakılmış kitabı, yorganı, fotoğraf makinesini görüyorlar. Evet, o kişi de çıkıyor, yalnız sırtındaki yükleri bıraktıktan sonra o zirveye çıkabiliyor. Biz de neler varsa sırtımızda yüklendiğimiz, sadeleşemediğimiz, atamadığımız neler varsa onlardan özgürleşerek daha kaliteli bir hayat yaşayabiliriz. Dijital detoks. Gün içinde belli aralıklarla teknolojik aletlere ara verebiliriz. Bu kısa molalar bizi dinlendirir ve zihnimizi toparlamaya yardımcı olur. Bir diğeri ise kendimize zaman ayırmak. Yine gün içinde kısa da olsa kendimize vakit ayırmak, düşünce seansları yapmak ya da bir hobimiz varsa onunla ilgilenmek bizlere iyi gelecektir. Yine bir diğer alışkanlık ise zaman yönetimi. Gün içinde yapacaklarımızı kısaca bir güne başlarken listelediğimizde neleri yaptığımız, neleri sırada olduğunu fark etmemiz günümüzü daha verimli hale getirecek ve bu alışkanlıklar hayat kalitemizi arttıracaktır. Bir diğeri ise yaptığımız bu güzel alışkanlıklarla başarılarımıza küçük kutlamalar eklersek bunlar da bizim motivasyonumuzu artıracak ve devamlılığımızı sağlamaya katkıda bulunacaktır. Son iki alışkanlıkla videomu bitirmek istiyorum. Öğrenmeye açık olmak. Kitap okuyarak, video izleyerek, podcast dinleyerek kendini geliştirip değiştirebilirsin. Ve ajanda kullanımı. Ben de hayatıma uzun zamandır uyguluyorum ve birçok faydasını gördüm. Sizlere de tavsiye ederim. Gandhi'nin bir sözüyle bitirelim. Düşüncelerine dikkat et, duygularına dönüşür. Duygularına dikkat et, davranışlarına dönüşür. Davranışlarına dikkat et, alışkanlıklarına dönüşür. Alışkanlıklarına dikkat et, değerlerine dönüşür. Değerlerine dikkat et, kaderine dönüşür. Sevgiyle güzel insan, görüşmek dileğiyle.